Tarafta mı gördün?
Evet.
Burada var lan o çaldı böyle. Oha,
Soğucan var.
Abi onlar beğenmiş. Masaya gidiyor. Ne kadar?
Bakın beyaz ne?
Abi beğenmiş. Uğraşır uğur böyle. Ne daha güzel.
Güzel. Kasır ya bu.
Ha.
Kaçıyor
Böyle da kızılsırı.
Neresi? Aha.
300 lira da bunlar. 200 mü?
Arkasına
Yazık şu şeyden al tamam mı?
Bunlar.
Güzel dekorlu şeyler geliyor onlardan al.
Allah.
Evet.
O 1 milyon lira.
Evet.
Orada şey var ya. Orada da var bak. Bakın ne olmuş orada.
Alırım da beğenmez
Ha, ekmek koymaya.
Ha bunlara baksana ya.
Sebze kurutucu yok mu?
Ha.
Hayır.
Sebze kurutucu.
Sen alma. <laughs> Şu iyi mi?
Güzel.
Bol
Kalmamış ya. Şu saldırdı şurası. Bunlar ne kadar?
Ha o şey kutlu bardak vardı. Ha.
Ya bunlar iyi bak tas tas bayramda.
Ne kadar?
Bunlar ne kadarmış? Bak oraya.
Onlar 99 lira.
200 liraydı galiba.
Altı.
Bir tane de çıkarırsın şu anda.
Aleykümselam.
Aynı şey.
Bunlar şey değil işte.
Altılı mı?
Bunlar iyi normal.
6 adet bak.
Ha, işte. 99 mu yapın?
Öyle bir şeydir.
He, aynısı da var. Büyüğü o küçüğü.
Hmm. Benim dedim bardaklardan ne var Allah?
Tamam o bardaklar var ya onlar nerede ya?
Yok.
Sen beğendin ya bunlar mı yoksa?
Yok.
Yok bunlar değil.
Bunlar lav şey lav değil.
Lavın o da şey başka bir çeşit vardı ya.
Lav da değil ki. Lav yazmışlar bakşa getirmişler. Lavın demişler bakşa gel.
Aa Yakup, Yakup.
Ne?
Bunlar mı?
Ne var?
Değil değil.
Değil mi?
Değil.
Hı.
O belki içeridedir.
Bak bunlar
Ha
Öncesi yanında var.
ama Yakup.
işte bunlar.
Bak.
Yapıştırmalı.
Yakup.
Ha. Tamam bunları al. Onlar farklıdır.
300 lira değil mi?
3 katlı meyveli.
O meyve.
Pahalı be.
Onlar sorsan onlar ne kadar? Diyor o çalışanlar orada bak.
Bunlar şey o kulp olanlar hep 600 liralık olanlar.
Ha ama o altı. Ha.
600 liralık.
Ha bunlar da duvar kağıdı olarak.
O ne?
Duvar kağıdı.
Ha. Yok bunlar şey için dedin ya sen.
İşte ha bunlar da işte.
Fayans için dedin ya. Evet.
Bu da olur. Ha.
Ne Yakup?
Duvar kağıdı şey olarak bunu da koyabiliyorsun sen yapıştırırsın.
Hı. Ne yapıştıracaklar ki onlar duvarlarına? Güzel onlar.
Fayansa var ya. 2 metre 45'e 2 metre. Bunlardan alıp yapıştırabilir. Kaç ay mı? Fiyat yazmışlar. 500 kaç? 550 mi? 500.
Millet bakıyor.
Öyle baksana borcamı koydum orada tırtır
Ne kadar borcam olur. Tamam var onlar. Bana tavalara bak ona da iyi değil.
Ha bunlar değil mi?
Bunlar daha ya bunlar şey için. Dükkanın yeri. Hı hı. 400 lira.
Baharatlık işte.
480.
Pul biber bir gelsin.
500 de var.
500 lira.
Nasıl borcam bana saldı.